Üç güzelden özel hayatları ile ilgili üç itiraf. İşte o ünlü güzellerden Hande Doğandemir kırmızılar içindeydi. Bu gece aynı zamanda onun için ayrı özeldi. Hande Doğandemir reklam yüzü olduğu markanın lansmanında heyecanını paylaştı.
Biz bugün böyle uzun zamandır hayalini kurduğumuz bir markayı hayata geçirdik. Vallahi çok heyecanlıyız başta çünkü çok yenilikçi ve sürdürülebilir bir kozmetik markasını hayata geçirdiğimiz için de heyecanlıyız bir yandan.
Sadece birkaç gün sonra ise yeni projesi için Bursa yolcusuydu.
Yaren'le Leylek adlı bir filme başlıyoruz. Aslında bu hikayeyi galiba hepiniz biliyorsunuz. Bir çocuğun gözünden Yaren Leylek'le tanışma hikayesi aslında. Ee, bizim iki gün sonra setimiz başlıyor Bursa'da. Çok harika bir e, ekip, harika bir kast, e, şahane bir yönetmen ve inanılmaz tatlı bir senaryoyla sete gireceğiz. Vallahi çok heyecanlıyım.
Bir taraftan marka işbirliği, bir taraftan yeni filmi derken ünlü oyuncunun yanında ne zaman bir sevgili görüleceği de merak konusu.
İşimle aşk yaşıyorum.
İşiyle aşk yaşayan ve bundan da oldukça memnun olan bir Hande Doğandemir vardı karşımızda.
Gerçekten öyle bu arada. Yani çok yoğun böyle bir tempoda, özellikle bu iş hayatımda yeni ve bilmediğim bir dal ama çok da meraklı oldum. Bütün zamanımı aldı. Bir yandan oyun var. Yine yeni sezonda oyunumuza devam edeceğiz. Valla ben böyle çalışırken mutlu olan bir insan olduğum için çok keyfim yerinde şu an.
Sinem Ünsal yakın arkadaşını desteklemek için etkinlikteydi.
Hande benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Tabii ki e, başından beri bu heyecanı beraber paylaşıyoruz. O yüzden onun adına çok mutluyum. Bugünü de iple çekiyorduk. Koşa koşa geldik. Birlikte eğlenelim. Onun o yorgunluğunu, emeğini hep beraber eğlenerek çıkaralım istedik.
Siyah asimetrik kesim elbisesinin içinde oldukça zarifti Sinem Ünsal.
Know for sure. I hope I'm not the only one that feels it all.
Formunun sırrı merak edildi, tüyolarını paylaşmaktan çekinmedi.
Yemiyorum arkadaşlar diyormuş. Yo, e, şey, sağlıklı besleniyorum. Çocukluğumdan beri bu bende bir alışkanlık. Spor yapıyorum düzenli. Ekstra bir şey yapmıyorum. Yani böyle zorlanmadan kendime bunu zaten alışkanlık edindim.
Sinem Ünsal aşka düştü, güzelliğine güzellik kattı. Meslektaşı Berk Cankat'la flaşların patlaması üzerine çiftin aşkı belgelendi.
Aşk kokusu var, havada aşk kokusu var.
Hal böyle olunca Sinem Ünsal yeni aşkını bir kez de kameralar önünde ilan etti.
Siz de öğrenmiş oldunuz. Ee, yeni mi denir bilmiyorum ama birbirimize değer veriyoruz. Tatlı tatlı bir, böyle bir, bir şeye başladık.
Çiftin geçtiğimiz ay Bodrum'da katıldıkları bir etkinlikte yakınlaştığı söylenirken Sinem Ünsal tarih vermekten kaçındı.
Süre vermek istemiyorum. <laughs> İyiyiz, mutluyuz, merak etme.
Dünyama girişin hoşuma gitti, şekli de güzel.
Gazeteci arkadaşımızın ard arda sıraladığı sorular karşısında pas hakkını kullandı, Berk Cankat'la mutluluğu dile geldi.
E çok güzel. Yıllar mesela uzun süre sonra birbirine değer veren çiftlerin e, birlikte olması da çok güzel bir şey. Çok fazla bulunan bir şey de değil. Kendinizi şanslı hissediyor musunuz bu konuda? Yoksa eksik olan taraflarınızı mı tamamlıyorsunuz? Sizi dikkat çeken ne bu ilişki içerisinde?
Eee Pasaparola diyorum bu soruya. Eee, Berk bana çok iyi geliyor. Ben de ona iyi geliyorum herhalde ki beraberiz. Tatlıyız, huzurluyuz. İyi gidiyor her şey.
İkisi de oyuncu lakin daha önce hiç birlikte rol almayınca çiftin tanışma hikayesi de merak edildi.
Setle alakası yok yani. Biz birbirimizi zaten tanıyorduk. Eee, ondan sonra biraz daha e, iletişimimiz arttı ve birbirimizi tanımaya başlayınca da ilişkimiz başladı.
Daha önce aşka inanmadığını belirten ancak Cenk Şahin'le sevgili olduktan sonra daha önce hiç aşık olmamışım diyerek düşüncesi değişen Dilara Aksu'ya hatırlatıldı. Sinem Ünsal ise yeni ilişkisiyle ilgili iddialı konuşmaktan kaçındı.
İddialı şeyler söylemek istemiyorum. Şu an keyfim yerinde.
Yüsra Geyik bu sene uzun uzun Bodrum'un tadını çıkardıktan sonra artık işinin başındaydı.
<laughs> Tatilimizi yaptık. <laughs> Artık çok uzun uzun tatillerimiz yok. Çalışmaya döndük işte. Bir süre İstanbul'dayım.
Bikinili paylaşımlarıyla sosyal medyayı kasıp kavuran güzel oyuncunun bir beyefendiyle çıkan fotoğrafı da aşk dedikodularını ortaya çıkarmıştı.
Hayır, erkek arkadaşımla fotoğraf paylaşmadım tatil.
Evet, tatilde fotoğraf paylaşıldı mı?
<laughs> Engin, niye
Fotoğraf paylaşılmadı, fotoğraflar çıktı.
Ha.
ortalığı kızıştırıyorsun? Öyle bir şey olmadı.
Yüsra Geyik ilk başta hatırlayamadı o anları. Arkadaşı Sinem Ünsal'ın yeni aşkıyla kapatmak istedi konuyu.
Bence bir güne bir aşk haberi yeter. <laughs> İkincisine hiç gerek yok.
Ne var ki hayatında biri olduğunu da kabul etti. Gazeteci arkadaşlarımızın çabalarıyla söz konusu fotoğraf hatırlandı.
Arkadaşınız değil.
Yalnız değilim.
Ha, erkek arkadaşınız evet. Beraber tatil fotoğrafları.
Beraber tatil fotoğrafları yayınlamadık.
Yayınlamadınız ama ortaya çıktı diye o zaman düzeltelim o zaman bizim hatamız.
<laughs> Estağfurullah. Bilmiyorum, ortaya da çıkmadı ki öyle bir şey ya. Ha, Bozcaada'da. Fotoğrafta değil yani. Fotoğraf mıydı?
Arkadan yürürken.
Ha evet evet tamam evet tamam evet öyle bir şey. Evet efendim, çıkmış.